Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Merhabalar arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda evimizin küçük evi yapmıştık. Holü yapmıştık. Holde arka bölüm ve üst kat kalmıştı. Şimdi orayı buradan inşa etmemize gerek yok. Sadece orada içten inşa yapacağız. Hemen gidip göstereceğim size. Sonra malzemeleri alacağız gene. Hepsini toplayacağız. Ben göstereceğim şimdi gereken malzeme listesini.
I trust you're not planning any trouble. What can I do for you?
Sonra gidip onları toplayacağız. Bomboş burası arka bölüm. Burası üst bölüm. Gördüğünüz gibi bomboş. Gidip malzemeleri toplayıp daha sonra buraları da hemen bir hızlıca döşeyelim.
Try not to set anything on fire, all right?
Daha sonra kilerimizi yapacağız. Daha sonra bayağı bir eklenti daha var bildi, anladığım kadarıyla. Bayağı bir plan çıkıyor çünkü bu tezgahta, çalışma tezgahında. Şimdi gidelim malzemelerimizi alalım. Yine gidip keresteyi hep o kadından alıyor. Şimdi gidip bizim Yahya'dan alalım. Dur. O bize getirsin ne gerekiyorsa.
What do you need, my friend?
Şimdi.
There's a go. Of course. What are we running short of?
Şimdi bize ne lazım? Kaç? elli bir tane kereste lazım.
I'll see to it. Is there anything else you need?
yirmi,
I'll see to it. Is there anything else you need?
kırk,
I'll see to it.
altmış.
Is there anything else you need?
Bundan alabileceğimiz taş gerekmiyor şimdilik. Kil tuğla da gerekmiyor. Bu kadar.
All right then.
Kerestemizi aldık. Hemen işaretleyelim listemizde. Şimdi gidelim. Irmak Koru'daki demircimizi oradan gerekli olanları alalım. Şimdi ne lazım bize? Önce bir şu neler satıyormuş bir ona bakalım.
Dodos, the finest weapons and armor.
Çeşitli. Şimdi bize külçe demir yedi tane lazım. Alalım hepsini. Külçe çelik. Hmm. Yok, o kötü oldu. Onu gidip başka bir yerden almamız gerekecek. Ne lazım? Deri şerit lazım. Deri şeridi de işaretledik. Demir külçeyi işaretleyelim. İsterseniz buradan alabilirsiniz.
Till next time.
İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Daha önce de gösterdiğim gibi yapamaz. Şimdi bize yaklaşık doksan tane çivi lazım. on çivi için bir tane de külçe demir harcıyorsunuz.
Yapalım. Kaç oldu bilmiyorum. Herhalde yeter şimdi. Çiviyi işaretleyelim. Demir hırdavat on dört tane. Tamamdır. Menteşe sekiz tane. Demirimiz de azaldı yalnız. Demir bulmamız lazım. Daha sonra kilit bir tane lazım. Cam, saman bunları bulacağız. Onları da hemen buradan bulabiliriz. Tüccardan. Burada yoksa başka tüccarlara bakacağız.
It means so much to us to have the claw back where it belongs.
Thank you. Oh, a bit of this and a bit of that.
Thank you.
Şimdi samanımızı alalım. Saman dört tane lazım. Al hepsini. İşaretledik. Keçi boynuzu var mı? Keçi postu var. Keçi boynuzu yok. Keçi boynuzunu ya burada, ben daha önceden aldığım için burada kalmamıştır. Ya buradan alabilirsiniz ya da gördüğünüz keçileri öldürün. Onlardan boynuzunu ve postunu alabiliyorsunuz. Cam. Ben daha önce burada buradaki bütün camları almıştım. Büyük ihtimal benim cam da var. O tamam. Keçi boynuzu tamam. Bende vardı o. Geyik postu. Geyik postu da var. Bu geyikleri bulmuştum. Bir önceki videolarda göreceksiniz. Büyük boynuz da var. İki tane. O da lazım. Keskin dişi kürkü ve keskin dişi dişinden de lazım. Kurt kürkü. O da var. Katil balık bulduk. Bir katil balık bulduk. Şöyle galiba bir gene kontrol edelim. Geyik postu. Tamam.
Tüh. Ha. Büyük boynuzlar iki tane lazım. Bende bir tane var. Onun bir tanesini bulmamız lazım. Geyik boynuzu tamamdır. Kurt kürkü. Bakalım. Tamam. Aha, tamam. Kürkü var mı? Kürkü yok. Allah Allah. Diş var. Bir tane. Kürk yok. Heh, tamam. Burada o da var. Güzel. Kurt kürkü beş. Tüh. altı tane lazım. Ondan da bulmamız lazım. Şimdi ne kaldı? üç tane külçe çeliğimiz kaldı. Bir tane büyük boynuzumuz kaldı. Bir de katil balık pulu. Bir de bir tane kurt kürkü. Tamam. Çıkalım buradan.
Divine smile on you, friend.
Orma... Ormanın içinde büyük ihtimalle kurt vardır. Ben bulana kadar dolaşayım. Bulduğum yerde devam ederim videoyu. Buradan keserim. Hı. Ne oluyor lan? Tamam, kurt kürkümüz tamam. Evet, bütün malzemelerimiz şimdi tamam. Hemen gidelim konağımıza. Hayvan postlarını e, tüccarlarda bulabilirsiniz. Demircilerde oluyor ya da en kolayı gidip hayvanları bulun, avlayın. Onlardan çıkartın. En kolay yolu bu. Ben şimdiye kadar kırk iki kırk üç levelim neredeyse. Şimdiye kadar önüme çıkan her şeyi avladım. Onları loot ettim. Hani ondan bende çoğu var. Külçe çeliğimde de önceden varmış. İsterseniz çelik cevheri bulup demirde şeyde ocakta dökebiliyorsunuz. Bir önceki videoda altın dökmeyi göstermiştim. Aynısı çelik için de geçerli. Şimdi gidelim önce en arka bölümü yapalım. İşte büyük boynuz bunlara gerekiyor. Silah askısı, katil balık pulları buraya gerekiyor. Hepsi böyle oldu. Çal keke çal.
What do you need? Of course. Anything you like. It would be my pleasure. This one's a favorite of mine.
Yeter. Şimdi arka bölümü yapalım. Hmm, bunlar eksik kalmıştı. Ben hemen bulup geleyim. Videoya oradan devam edelim. Ben buldum geldim onları. Avladım. Kar kedisi bunlar. Kar olan, kar olan bölgelerde genelde oluyor. Ama çok tehlikeliler. Dikkat edin. Öldürebilirler yani. Bu kaldı. Bir de tamamdır. Tamamdır. Kurt kafası burada bakın. Buraya silahlarınızı saklayabilirsiniz. İyiymiş yalnız ha, tipe bak. Evet arkadaşlar, evimizin bu bölümü de bu kadar. Bir sonraki videoda sanırım kileri yaparım.
What do you need, my friend?
Bir beğeni atmanızı bekliyorum ya da abone olmadıysanız abone de olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?